Evet. Amca, evet, yaralımız da var. Evet, ambulansımız gelmiş durumda şu anda. Yaralımız hastaneye kaldırılıyor. Traktörün durumunu görüyorsunuz.
Aynen öyle. Kazanın olduğunu gördüm, fark ettim ama yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Tekrar bunun arkasına geçtim.
Kastamonu Beyaz Haber olarak yollar bu aralar çok dikkatli olması gereken bir alan.
Üç araba yan yanaydı.
Evet, aracımız gördüğünüz gibi çok zor bir ağır bir kaza. Evet, Kastamonu Beyaz Haber dinleyicileri, şimdi traktör şoförü hastaneye kaldırılıyor. Evet. Bu ne mevki burası? Burası mevkisi ne buranın?
Davutça mevki.
Hı?
Davutça yol ayrımı.
Davutça yol ayrımındaki kazada başka traktör şoförü değil mi şimdi bu?
Aha, yaralı olan traktör şoförü.
Yaralı olan traktör şoförü, arabanın da gördüğünüz gibi araba şu anda pert olmuş durumda. Yani ağır hasarlı. Sağlık ekipleri traktör şoförünü kaldırıyorlar. Evet. Baksana. Kaza yapan şeyi yani tanıyor musun o?
Efendim?
Traktörcüyü tanıyor musun?
Yok, tanımıyorum.
Tanımıyor musun? Evet, gördüğünüz gibi şu anda kaldırılıyor traktör sahibi arkadaşımız. Evet. Evet, Kastamonu Beyaz Haber dinleyicileri, gördüğünüz gibi kaza şu anda.
Bloktan ikiye bölünmüş vaziyette traktörü ortadan. Çok vahim bir kaza. Ama araç sürücülerinde bir şey yok zannedersem.